Arkadaşlar e, part iki en fazla on dakika çekebiliyorum. Bu da kesin part iki. Bu bölümde e, beş dakika olunca bitireceğim. Artık son oyunu oynayalım. Yani beş dakika oldu mu son oyun yani. Demek o. Uh, çok zor. Neyse. Ama güzel oyun. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri, bildirimleri açın. on like'da kuşun adını söyleyeceğim. <laughs> Ya böyle fantazim var. Ha, bu fight ettirme oyunu mu? Galiba öyle. Var, sesim geliyor mu? Sesim net geliyor mu? Alo. Alo Rıza baba. Ah, ne yapıyor lan bu adam? Ellerim yine var. Tut dururut. Ben fight etmek istemiyorum Rıza abi. Beni seçin gençler. Kapışmak istiyorum. Kaşınıyorum. Geldi kaşı. <laughs> Bunu bir replikten çaldım. Kaşınıyorum. Geldi kaşı. <laughs> Ölürsün bak ben karşına gelirsem. He he tabi tabi. <laughs> Gel de görem. Ya. Kötüyüm ben. Lan beni seçmesinler lan şimdi. Haydarin darin darin anay. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ne lan? Allah'ım, öldürüp duruyorlar. Öldürüp duruyorlar. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ya da part ikisini çektiğim için birazcık daha uzun tutmaya çalışacağım ya. beş dakika daha. Aynen. Lan sen beni nasıl öldürürsün? Lan sen beni nasıl öldürürsün? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, küçük bir sıkıntı oldu. Onu hallettim, geldim. <laughs> Hangi hangi tuş bilmiyorum ki. Hakikaten lan bıçak fırlatma hangi tuş ya? Bunu hiç bilmiyorum.
Adın. Bana mal diyor ya. Üf, video berbat oldu ya onların yüzünden. Hadi. Arkadaşlar oyun başlasın, geliyorum. Evet arkadaşlar bir oyun başladı. Ee, geri geldik. Beni vurma. Beni vurma. Beni vurma. Beni öldürmeyene bedava spagetti. Beni öldürmeyene bedava spagetti. Hem de on tane. <laughs> Hem de on tane. <laughs> Lan kim? <laughs> Ay. Oyun başlasın, geliyoruz. Evet arkadaşlar video şey oyun başlamış. Devam ediyoruz. Beni öldürmeyene yemin ederim yüz tane parti. Oh mu? Beni öldürmeyene yemin ederim yüz tane spagetti. Oh mu? <laughs> yüz tane spagetti. Spagetti. Sever misin? Al sana spagetti. <laughs> Cennette spagetti. Anam. Anam. O neydi kız? Dur. Nerede bu benimki? Spagetti isteyen. Spagetti isteyen. Yiğit de hala otuz bir videosu çeker. Evet arkadaşlar oy Aa, dur, dur. <laughs> Evet arkadaşlar geri geldik. Lütfen. Aa, altı dakika olmuş.
Lütfen saygılı olun videonun anasını yani. <laughs> Hakikaten öyle yaptılar ama. Lan kanadını çek. Bir şey göremiyorum. Senin videoyu sil. Saygılı ol lütfen. Sağ ol. Arkadaşlar küfürler için kusura bakmayın, orayı ben kesemem yüzde yüz. Çünkü montaj yapmayı bilmiyorum söylediğim gibi. Neyse arkadaşlar, bu elde bitsin, videoyu kapatacağım. Bu son elimiz. Ne seçeceğim? Ne? Evet, geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla böyle Roblox videoları gelmesi için e, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve bir de yorum yazın. Aşkitom, kuşum, canım kuşum, bir şey diyecek misin? Demiyor arkadaşlar. Neyse, siz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Krallar gibi hayatınızda bol şans. Görüşürüz.